BÜYÜK PLAN kanalımızdan herkese merhabalar. Rusya, Kazakistan'da test yaparken görüntülerini paylaştığı, yeni geliştirdiği bir füze savunma sisteminin adını açıklamadı. Bazı Rus medya organları fırlatılan füzenin balistik ve nükleer saldırılar için hazırlanan PRS-1 metre olduğunu savunurken bazıları ise testlerini tamamlayarak Rusya Savunma Bakanlığı'nın envanterine girmeyi bekleyen S-500 olduğunu iddia etti. Rusya savunma sistemleri yatırımları kapsamında son günlerde ABD ile süren yeni START 3 anlaşmasının pazarlıklarına devam ediyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, anlaşmayı bir yıllığına koşulsuz uzatma teklifi yaparken ABD ise Putin'in bu çağrısına cevap vermedi. Putin geçtiğimiz günlerde anlaşmanın sonlanması halinde her türlü saldırıya hazırlıklı olduklarını söyledi. Rusya, Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması Anlaşması'nın sonlandırılmasından sonra yeni START 3 Anlaşması'nın da yenilenmeme ihtimaline karşı balistik saldırılara karşı füze savunma sistemleri görüntüleri paylaşıyor. Geçtiğimiz gün balistik saldırılara karşı geliştirilen S-300 füze sisteminin görüntüleri yayınlayan bakanlık, bugün de adını açıklamadığı yeni bir füze sisteminin ateşlenmesi görüntülerini servis etti. Rusya daha önce Kazakistan'da test ettiği bir füze görüntülerini paylaşmıştı. Yayınlanan videoda 2018 yılına ait görüntüler tekrar hatırlatıldı. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada adı açıklanmayan füze, Kazakistan'ın Sary Shagan sahasında simüle edilmiş bir hedefi vurdu. Füzenin ateşlendikten sonra dikey bir şekilde bulutların seviyesine çıktığı ardından yatay bir şekilde hedefe doğru hareket ettiği görüldü. Görüntülerde füzeyi teşhir etmemek adına sistemin şapka kısımları gösterilmezken gövde kısımları ise uzak görüntülerde görülebildi. Rusya Hava ve Uzay Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Sergey Grabchuk, füzenin normal çalışma sistemini incelendikten sonra belirli bir hedefin başarıyla vurulduğunu söyledi. Bazı Rus medya organları fırlatılan füzenin balistik ve nükleer saldırılar için hazırlanan PRS-1M olduğunu savunurken bazıları ise testlerini tamamlayarak Rusya Savunma Bakanlığı'nın envanterine girmeyi bekleyen S-500 olduğunu iddia etti. Bazı haberlerde ise adı açıklanmayan füze sisteminin benzersiz bir füze sistemi olduğu ve yeni bir silah edinileceği savunuldu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.